Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir mod tanıtımı yapacağız. Bu sefer değişik kahramanlarla bürüneceğiz ve skinimizi değiştireceğiz ve bakalım hangisi güzel olacak. Bugün onları inceleyeceğiz. Burada bayağı bir skin var yani. İlk önce Spider-Man olalım abi. 64 tane aldık ama. Hadi bakalım 64 tane. Giy bakalım, şunu da giy. Ve tipimize bakalım. Aynen, biz Spider-Man olduk. Değil mi? Aynen, bence olduk. Bence çok güzel bir şekilde Spider-Man olduk. Güzel. Sevdim. Spider-Man'e benziyor yani. Bakalım bir sonrakine geçelim abi. Sırada ne var? Bunun adı neydi abi? Visions. Visions falan yazıyor bir şeyler. Ve bakıyoruz. Oo. Yo ya, fena değil. Aynen, bu da fena değil. Bu da güzel. Güzel güzel, bu da güzel. Bir sonrakine geçelim. Sırada ne var abi? Black Panther. Yani Batman mi oluyor abi bu? Ve giydik. Oo, yalnız bu dehşet durdu ha. Burada şöyle düşünsenize, böyle bir şekilde ağaç kesiyoruz. Aynen, değişik skinler var, güzel. Yani koyuna da tek atıyor yani, şaka maka. Dur bakalım, tavuğa tek atacak mı? Tavuğa da tek attı. Demek ki hop. Tamam. Bir sonrakine geçelim abi. Böyle biraz hızlı bir şekilde inceleyeceğim bayağı bir. Bu pembe nedir abi? Pembe panter midir bu? Oo, maskeli falan. Yalnız bu çok şekil durdu ha. Siz hangisini seçtiyseniz onu yazın. Bundan sonra oynayacağımız Minecraft'larda onu oynayacağım. Siz yorumlara yazın hangisini beğendiyseniz. Bundan sonra oynadığımız bütün Minecraft'larda onu oynarız. Hangisi en çok gelirse. Evet. Güzel. Bir sonrakine geçelim. Yalnız bak, ben bunu beğendim abi. Ben bunu beğendim. Şurada kırmızı bir şey var. Bakalım bu nasıl olacak. Hoba. Noel Baba olduk abi. Noel Baba olduk. <laughs> Noel Baba'ya benziyor mu bu? Benziyor abi. Bence Noel Baba bu. Aynen. Noel Baba da olduk sonunda yılbaşı yaklaşırken.
Sırada bakalım neler var. Abi Hulk, Hulk, ooo. Hulk abi. Hulk inceleyelim. Anam anam anam. Yalnız Hulk uçuyor abi havalarda. Koşma şeyi de hızlı. Şuna bak, şuna şuna. Yeri sarsa sarsa gidiyor. Özellikleri de var yani o giydiğimiz şeylerin. Öyle boş bir şey değil yani. Şöyle bir de şöyle bakacağım. Abi çok şirin ya. Harbiden çok şirin. <laughs> Hulk, bunu beğendim bak. Sizler beğenmişsinizdir büyük ihtimal. Kaptan Amerika'ya bakıyoruz. Evet, ben de seviyorum bunu. Oo, aynısı oldu ha. Aynısı oldu Kaptan Amerika'nın. Bu da güzel. Bakalım bunun özellikleri ne ki acaba? Büyük ihtimal vuruş gücü falan farklıdır. Aynen. Bu da güzel bir şey. Bunu da tercih edebiliriz. Bakalım şöyle yazılı, cafcaflı bir şeyler var. Bunlara bakalım. Bundan sonra yani yorumlara bakacağım. En fazla geleni bundan sonra serilerimizde olsun, böyle çektiğimiz şeyler de olsun, onları da kullanacağım. Bak bu da fena değil ha. Yalnız bu uçuyor abi gökte. Oo! Alev çıkarta çıkarta uçuyor. Bizim eleman harbiden. Dur bir dakika dur, şöyle uçmak istiyorum. Oo! Çok süper değil mi bunun özelliği? Harbiden bak bunu kullanabiliriz. Abi buraya ne olmuş? Buraya ne olmuş? Bunlar nedir abi? Ortalık biraz karışmış ama. Hani uçma özelliği bitti mi abi bunun? Neyse, bir sonrakine geçelim. Envanterimiz doldu abi. Şunları bir atalım şöyle. Şuradan da biraz atalım. Ve devam. Başka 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 şunu deneyelim. Daha bir sürü var ama işte yapabildiğimiz kadar, seçebildiğim kadar ben en güzellerini seçeceğim. Onlardan biri. Oo bak bu da güzel oldu ha. Harbiden güzel olmadı mı? Bence güzel oldu yani. Savaşlara bu şekilde gidebiliriz. Bak ben bunu beğendim ha. Tamamdır. Bir sonrakine geçelim. Şöyle üstlerden seçeyim biraz da. Evet. Şöyle bir de pantolon seçelim de. Yalnız çok farklı bir şeyler seçtik.
Üstü yok mu abi bunun? Üstü var. Yalnız abi bu da uçuyor. Bunun da uçma özelliği var. Ama sevmedim ben. Pek bir görüntü olarak pek bir şey yok. Flash adamı deneyelim. Bakalım Flash adamın hangi özellikleri var. Yalnız bu uçmuyor abi. Harbiden bu uçmuyor. Flash adam nasıl uçmaz diye bir soru geçirmiyor değilim. Bir sonrakine bakalım. Abi bu ne? Martin Hunter. Hulk'a benziyor. Bakalım nasıl bir şeymiş görelim. Abi yalnız çok şekil olduk ha. Bu da olabilir. Bak bu da güzelmiş ha. Skin olarak havada da uçabiliyoruz tabii ki. <laughs> Harbiden havada da uçabiliyoruz. Artık yorumlara belirtin. Ona göre seçeceğiz. Yorum gelmese de ben kendi kafama göre seçerim artık. Sıkıntı yok. Şöyle hop. Güzel güzel. Oo, kız olduk ha. Saçlarımız falan. Harbiden kız olduk. Bak bu da tatlıymış ha. Yalnız o üstündeki nedir abi? Bikini mi o? Ha? <laughs> Abi bu vallahi çok fena ya bunlar. Başka hangisi var kullanmadıklarımız? Şöyle siyahları pek tercih edesim gelmiyor. Şuna bakalım bir de. Bunu denedik mi acaba? Hemen bakıyorum. Evet, bunu denemedik. Bu arada yani Survivor modundayım. Yaratıcı modda değilim. Onu da söyleyeyim. Yani öyle debiliriz şu an. Bu da güzel ya, fena değil. Bunlardan artık birini seçin. Evet, seçelim yani, beraber seçelim. Şu, şu. Bir de pantolon mu lazım? Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Oo, bak bu da güzel durdu ha. Ama R yazıyor. R. Bize macera gerek. R gerekmez. Aynen, bu da iyi. Bunu da kullanabiliriz. Hangisini istiyorsanız yorumlara yazın. Bak bunu söylüyorum. Bundan sonra öyle devam edeceğiz çünkü. Bayağı bir öyle devam edeceğiz. Hop, güzel. Şöyle çıkayım.
Zaten biraz mod tanıtımları yapacağım. Bu bölümde biraz işte hem sizlere biraz skin tanıtımı yaptım. Yani kıyafet tanıtımı yaptım. Hem de bundan sonra seçeceğimiz kıyafeti seçmiş olacağız. Güzel bir şekilde bu bölüm bu şekilde hem değişik şeyler gördük. Hulk'u gördük. Örümcek Adam'ı gördük. Başka neyi gördük? Flashman'i gördük. Kaptan Amerika'yı gördük. Gördük de gördük yani. Güzel oldu bizim için. Artık şunu da göstereyim size. Yalnız bunlar niye hiç gözükmedi? Neyse. Gözükmedi artık. Bu videomuzu burada noktalayalım. Artık diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.